Kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak patatesli bazlama tarifi veriyorum. Öncelikle patateslerimizi güzelce haşlayalım ve bu şekilde ezelim. Ardından uygun bir tavada bir orta boy soğanı güzelce yağ ile birlikte kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine bir dolu yemek kaşığı salçayı ve dilediğiniz baharatları da ekledikten sonra 2 dakika kadar daha kavurmaya devam edin. Son aşamada ben biraz maydanoz ekledim. Tamamen tercihe bağlı, sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Kavurmuş olduğum soğanlı karışımı patateslerle buluşturuyorum ve bu şekilde iç harcımı hazırlıyorum. Un, su ve tuz ile mayalı bir hamur hazırlayarak kenarda mayalandırdım ve sonrasında şöyle toparlayarak unlamış olduğum tezgahın üzerine aldım. Tezgah üzerinde de hamuru toparladıktan sonra şöyle elimle uzunca bir rulo yapıyorum ve 4 eşit parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum bu bezeleri de yuvarlayarak pürüzsüz bir kıvam elde edip kenara alıyorum. Bezelerimi bir merdane yardımıyla yaklaşık bir pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra iç harcımı da 4'e bölmüştüm. Onu da tam ortasına bu şekilde yerleştirip orta kısmından birleştiriyorum. Bu arada patatesli iç harcı muhakkak soğumuş olsun. Bu şekilde tüm bezelerin ortasına patatesli karışımı yerleştirdikten sonra bunu bir servis tabağına alarak kurumaması için de üzerini kapatıyorum. Her birini bir 5 dakika dinlendirdikten sonra böyle elimle genişletiyorum. Dilerseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Yalnız açarken üzerine çok baskı uygulamayın ki patatesler dışarı çıkmasın. Açmış olduğum patatesli bazlamalarımı bir örtünün üzerine alıyorum ve sonrasında güzelce ısıtmış olduğum yanmaz bir tavada arkalı önlü pişiriyorum. Bazlamaları tavaya yerleştirdikten sonra sık sık önlü arkalı çeviriyorum ve üzeri kızardıktan sonra da tereyağı sürerek kenara alıyorum. Kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak yumuşacık bir patatesli bazlama tarifi oluyor. Tarifin tüm detayları ve malzeme listesi açıklama kısmında mevcuttur. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen.